Dün Mersin, Adana ve Antalya başta olmak üzere birçok şehirde de hissedilen deprem korku ve endişeyi de beraberinde getirdi. Deprem sonrası Akdeniz Belediye Başkanı Mustafa Gültak bir kez daha kentsel dönüşüm çağrısı yaptı. Kentin rahat nefes alabilmesi adına kurtuluş reçetesinin yerinde kentsel dönüşümden geçtiğini hatırlatan Başkan Gültak, depremin değil binaların öldürdüğünü söyleyerek Akdeniz'de vakit kaybetmeden kentsel dönüşüm diyoruz ifadelerini kullandı. Çay Mahallesi'nde başlatılan, Barış Mahallesi'nde devam eden yerinde kentsel dönüşüm projelerini çok önemsediklerini aktaran Gültak, hedeflerinin kent yaşamının sağladığı tüm konfor ve nimetlerden vatandaşların faydalanmasını sağlayıp yaşam kalitesini yükseltmek olduğunu ifade etti. Kenti her yönüyle modern, temiz, sağlıklı, düzenli ve deprem gibi doğal afetlere dayanıklı yapıların yükseldiği bir hale getirmek istediklerine işaret eden Gültak, bilimin ışığında hareket ederek kentsel dönüşüm için ilimizin tüm yerel yöneticilerinden, meslek odalarından, sivil toplum kuruluşlarından ve tüm Mersinlilerden de destek bekliyoruz dedi.